Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Buradaki videoda bana sormuş olduğunuz aliexpress alışveriş hakkında sorularınızı yanıtlayacağım. Bir de arkadaşlar önceki videolarımda da bahsettiğim bu hava temizleme cihazını almıştım Amazon.com.tr'de. Vergi ödememiştim, vergi çıkmamıştı. Ben de biraz tedirgin oldum, acaba kaç para çıkacak? Sonra işte bugün geldi bana, herhangi bir vergi ücreti çıkmadı arkadaşlar. Aras Kargo ile geldi. Herhangi bir ücret çıkmadı. Şimdi ben size bir masa üstünü açayım. İlk önce bu üründen bir bahsedeyim arkadaşlar. Piyasada alınabilecek en ucuz fiyata ben aldım. 293 liraya arkadaşlar. Şüphelendim birazcık. Vergi de çıkmadı. Lan dolandırıldık mı acaba diye. Hatta bir tane de video çekmiştim onun hakkında. Amazon alışveriş hakkında dolandırıldım mı tarzında. Kısmen gerçekleşti arkadaşlar. Ürün hasarlı çıktı. Şöyle çalışıyor ama içindeki fan arızalı arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz fan arızalı. Çalışmıyor. Sadece ışık yanıyordu. Büyük ihtimal defolu ürün diyeyim. Defolu mu artık? Bozuk ürün. Ucuza büyük ihtimal pazarlıyor. Vergi ücretini de adamlar kendisi ödüyor. Yani bana neyse ki vergi ücreti çıkmadı arkadaşlar. Bu yönden şanslıyım. Bugün iade başlatacaktım. Daha önceden hiç Amazon'dan iade etmemiştim. Ama baktım iade ücreti var arkadaşlar. Pul yapıştırın vesaire diyor. Hatta benden kağıt çıkarmamı istemişlerdi. Onun üzerinde iade ücretlerini ben karşılayacakmışım. Öyle bir madde yazıyor. Lan kesin bunun fiyatından fazla bir iade ücreti çıkar dedim. Şikayet vardı da böyle bakıyorum arkadaşlar. Neyse ki sadece fanı çalışmıyor. Fanı da internetten araştırdım. Bunu buldum arkadaşlar 49 liraya. Ben de N11'de de ya 40 liraya kupon var. Bunu alacağım. Bir de kargo ücreti var ya 20 lira. Yani bir 30 liraya mal olacak bu fan. Bakalım belki birkaç ürün daha alırsam kupon falan kullanırım. Ucuza, daha da ucuza getirmeye çalışırım. O şekilde iade ücretleri yüksek arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 45 dolarlık ürüne 110 dolarlık bir iade ücreti çıkıyor. Hatta bak bir tane daha arkadaş yazmış. Geri yollamak istiyor ama kargo ücreti ürün fiyatıyla aynıymış arkadaşlar. Bir sürü böyle şikayetler var. Buralarda bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Kendi derdimi anlattıktan sonra arkadaşlar sizlerin bana sormuş olduğu sorulara geçiyorum. Kenan Bakıcı, gümrük müşaviri zorunlu mu? Gidip kendimiz alamıyor muyuz ürünleri? Gümrük müşaviri zorunlu, kendimiz gidip alamıyoruz. Hüseyin Akpınar, AliExpress'ten bir ürün aldım. Alırken vergide otomatik çıktı ve 1666 TL ödeme yaptım. Satıcı ürünü geri çekti. Şimdi geri ödeme için dispute açtığımda vergisiz iade tutarı 1345 TL ödenecek diyor. Şimdi vergi geri ödenecek mi yoksa gitti mi? Vergi talep etme isteme hakkımız var mı? Varsa neden, hangi kurumda nasıl bir şekilde vergi iadesi istenmektedir? Bu Türkiye gelmiş olsaydı, oradan geri iade olsaydı vergi iadesi olmuyordu diye biliyorum arkadaşlar. Veya da ürünün bize gelip tekrar AliExpress'e yolladığımız zaman vergi iadesi olmuyor. Ama bu satıcı ürünü geri çektiyse yüksek ihtimal daha bizim ülkemize giriş yapmamış, Çin'de bir kargoda sıkıntı olmuştur arkadaşlar. O şekilde satıcı Geri çekmiş de olabilir. Ya bunu müşteri hizmetlere bir yazsın, belki alabilir ya. Bence bu hakkı var aga, alma hakkı var. Adam satıcı çekmiş geri. Hakkı var. Evet ha evet, Nida yazmıştı, tamam. Şimdi Bape'nin bir sorusuna bakalım. Abi ben ilk siparişte 8 TL ürün 40 TL vergiyle Bluetooth kulaklık gümrükten geçer mi? Geçer ama fiyatta şimdi paket üzerinde satıcının ne yazacağı da önemli. Şimdi yanlış beyanname olarak da değerlendirebilir gümrük. O yüzden sıkıntı biraz ama alınır bence. Alınır. 48 lira vereceksin. Gir riske ya. En iyisi girmek aga. Ne güzel ilk siparişi özel güzel indirim almışsın. Ben olsam alırdım. Evet, Nida yazmış. Bayağı uzun da yazmış. Ben bunu kısaca özetleyeyim arkadaşlar. Bu arkadaşın ürünü 15 adetten dolayı takılmış. Bunu alabilmek için bir yol sunmuş bir tane dinleyicim arkadaşlar. Onu ben de görmüştüm. Biraz emin olamadım. Öyle bir şey yapılıyorsa bir denenir dedim. Satıcıyla anlaşıp kargoyu alsın ve yeni ucuz sipariş oluştur. Gümrüğe takılanları içine koysun. Gümrüğe takılanı satıcı ürün ona gelmeden koyamaz. Bunu öyle yapıp iki parça şeklinde yollayacak. Gümrük sıkıntı yapar mı? Aga bunu adam yapmış. Herhangi bir sorun olmamış. Yani denenebilir. Denemekte fayda var. Denenebilir bence. Şimdi ben bilmiyorum. Ben o işi yapmadığım için bilemiyorum arkadaşlar. Şimdi buna bir şey diyemem. Bence dene. Satıcı şöyle bir şey demiş. Tamam demiş. Arkadaş, gümrük tarafından ele geçirilen bu siparişle birlikte size yeni siparişlerinizi göndereceğiz ve beyan edilen fiyata iki ürün fiyatını toplamanı yazacağız. Veya sadece ikinci fiyatı mı, ancak doğru beyan hala gümrüklemeleri temizleyemiyorsa zarara katlanamayız diyor. Türkoğlu, Microsoft'un kendi Amerika sitesinde Xbox Elite Wireless Control Series 2 alacağım. İşte bu Xbox oyun kolunun 152 dolar fiyatı var. Fiyatın altına yıldız işareti ile belirterek bir not düşmüşler. Şöyle yazıyor. Uygulanabilir vergilerden önce şimdi benim alacağım ürün 150 Euro'dan az, yani 152 dolar, 138 euro falan ediyor. Devletin söylediği sınırın altında kalıyorum. Bu durumda ben uygulanabilir vergilerden önce ibaresinde göz önüne alarak gümrük vergisi öder miyim? 138 euronun ürünün ek %20'de vergi mi ödeyeceğim? Cevaplarsanız sevinirim. Amerika sitesinde diyor, yani ne var? Amazon var. Çin'den gelirse, benim bu ürün gibi ise vergi çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> Vergi çıkmıyor. Şimdi Amerika Avrupa Birliği olduğu için %18 vergi alacaklar. Özel tüketime girerse %30 alırlar. %30 da geçerli mi onlar için? ÖTV, gerçi ÖTV aynıdır herhalde. Ekstradan da 16-22 lira gümrük sunum ücreti ile 2.2 lira damga vergisi. Vergi çıkar tabii ama bedava gelir mi? Şanslıysan benim gibi. <laughs> Ama bozuk.
Vergisiz. Demek bir yol var ya, bir yol var. Çünkü bu da Çin'den geldi arkadaşlar. Çin'den geldi yani. Bedava vergi yok. Aras kargo ile geldi. Nasıl geldi? Nasıl gümrükten geçti? Bir ödemiş onun ücretini aga. Evet. Japon adam. Ama nereye yazmış bu? Bana yazmamış. AliExpress'le alakalı değil. Evet. Dante Buyun. Merhaba, ben yurt dışından 25 tane siparişim var. Kaldı kardeş bu. İade gerçekleşir mi? Teker teker gümrüğe takılmaya başladı. SS ile birlikte aliexpress anlaşması açıyorum. İade gerçekleştirme. Lütfen bilgilendirin. Bilgilendirin. Eğer gerçekleşmiş olsa 5000 kadar zarardayım. Lütfen bilgilendirin. Gerçekleşmez. AliExpress'e bunu iade ücretlerini kabul ederek ancak iade ettirebilirsiniz. Yoksa kalır. AliExpress ile alakalı 24 saatten az olan sorulara cevap veriyorum. Bir de ben birinci ismimin ve soy adımı yazdım ama ikinci ismimi yazmayı unutmuşum. Sorun teşkil eder mi? Etmez. Ne olur ne olmaz iptal ettiğim sipariş bana 48 saat sonra içinde gelecek. Ha, iptal etmiş bu. Tamam. Yağız Efe Aydın. Kral, benim siparişim kargodaydı. Hata yolda ilk yerdeydi. Fakat bana mail geldi. Kargonuz iptal oldu. Daha pazartesi günü sipariş. Sence sorun nedir? Nasıl çözebilirim? Şöyle kargodaydı. Kargodaydı. Yolda ilk yerde falan. Allah Allah. Satıcılar kaynaklı ama iade olur, sıkıntı yok. Neco Bey. Abi ben AliExpress'ten RAM aldım. 286 TL'yi indirimde 140 olmuştu. Ben de yeni hesap açmıştım. Yani 50 TL'ye geliyordu. Vergiyle 100 TL tuttu. Gümrükte kalır mı sence abi? İnşallah kalmaz. Güzel almışsın. Vallahi iyi. Abi para geri iadesi yapılmış gözüküyor ama hesabıma yatmadı. Ne yapabilirim? Bekle 3 5-7 gün bekle, yatar. AliExpress'le alakalı sorulara bakıyorum. Abi erkek kol saati alacağım bir tane ürün 80 TL civarında, vergi artı kargo falan derken 130 TL tutuyor. Gümrüğe takılır mı? Takılmaz. Abi 150 euro sınırı sadece ürün fiyatı mı dahil yoksa vergi kargo hepsi bir adama? Sadece ürün fiyatı dahil arkadaşlar. Ürün fiyatı dahil. Vergi vesaire, ekstra kargo ücreti vesaire onlar dahil değil. Bir de bir paket içerisinde şimdi tek ürün fiyatı dedim ama şimdi adam bir sipariş vermiştir. 2 tane almıştır, 3 tane almıştır. Her bir ürünün değerine bakılmıyor arkadaşlar. O paket içerisinde, yani şu kutunun içerisinde ne kadar ürün varsa onun toplam değeri 150 euroyu geçmemesi lazım. Geçerse paket olarak bakıldığı için gümrükte kalır. Gümrük müşavirisiz alamazsın. Başka Taha Aybay. Aybar. Abi ben mahallenin adını yazmayı unuttum. Nasıl düzeltebilirim? Yoldayken veyahut da gümrükteyken düzeltemezsin. Gümrükten sonra PTT'ye veriliyor. PTT'yi ararsın. Benim adresim yanlış. Bu şekilde düzeltebilirsin. Öyle teslimatı değiştirirler. Evet, bu diğer soruları cevaplamıştım arkadaşlar. Evet, bir videodan sonra geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin de sorularınızı yanıtlamamı istiyorsanız arkadaşlar Instagram'dan değil YouTube'da videolara, yorumlara yazın arkadaşlar. Herhangi bir videonun altına olabilir. Hepsini zaten görüyorum. Evet, bir videodan sonra geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Bye bye.